Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir videodayız. Bugün beraber cezalı challenge yapacağız. Yani buradan topu atacağız mesela. Girerse girdi. O kutunun içinde bir tane ceza olacak. Cezalar şu anda böyle rastgele. İçinde ödül de var, ceza da var. Kime denk gelirse o cezayı çekecek. Herkes üç tane ceza alacak.
Bir şey diyeceğim.
Ee, mesela... Heh.
Şimdi ödül var mı bunun içinde?
Var tabii ki ya.
Kaç tane var?
Ya söyleyemem.
Ha, ay kaç tane ödül var hocam?
Altıya altı mı?
Yok, o kadar değil. O kadar az olmaz. Cezalar daha çok. Ama ödül var.
Şimdi belki ceza gelmeyip ödül gelirse ne olur?
Üç ödül var, diğerleri ceza.
O zaman bir ödül alırsın.
Ha tamam.
Tamam.
Ama kaç tane ödül var?
Şimdi bak, gözünüzün önünde gözünüzün önünde hepsine teker teker bir tane koyuyorum.
Üç ödül, diğerleri ceza.
Bir. Bak bilmiyorum. Ben de oynayacağım zaten. Neyin ne olduğunu,
Nasıl bilmiyoruz hocam? Cezaları siz yazıyorsunuz.
cezayı, hay cezaların ne olduğunu biliyorum. Ama şey, şu anda böyle bile, bilemem değil mi ne yazdığımı?
Biz bilmiyoruz. Biz kurbanlık koyun gibiyiz.
Belli değil. Çünkü hepsi aynı, eşit.
Ben bir tanesini açıp baktım.
Vallahi.
Ay yok. <laughs> Açamadım ki, alacaktım.
Şimdi ilk başta ben atacağım. Tamam mı?
Ben atayım.
Burada kalsın, topumuzu içine atarız. Şimdi şuradan atacağız, tamam mı? Atış şekli şu şekilde. Oraya bakmayacaksın. Şöyle atacaksın.
Gitmez.
Atamazsın. Ya da böyle atacaksın. Mesela.
Ben her türlü sokarım hocam onu.
Oraya at. Ben onu kabul etmiyorum şu an.
Kolay yani.
Çünkü denedim sadece. <laughs> Size göstermek için. Şimdi başlatıyorum, tamam mı? İlk ben atıyorum. Hatta gözümüzü kapalı atalım.
Hocam ben
Vallahi öyle daha iyi. Bak böyle. Girdi mi?
Evet.
Girdi, başladı.
gitmezse.
Şimdi aldım bunu.
Ceza. Kapsül.
Ben kendiminkini aldım.
Hocam o bardağı da oradan alalım.
Aynen. Şu mesela bitti.
Tamam, oyun bittikten sonra cezaları çekeceğiz.
Bu tabii canım.
Tamam.
Herkes üç tanesini alacak. Şimdi ikincisini bak, gözüm kapalı. Atacağım ben. İkincisini atıyorum arkadaşlar, şimdi bakmıyorum. İkinci bardağımıza ikinci cezamız da geldi. İki tane var var ya, onları istemiyorum da diğerleri hangisi isterse gelsin, hiç umurumda
Ceza
Herkese üç tane var.
değil. Bir tane daha atıyorum.
Yani Allah orası ceza. <laughs>
Ben üç tane cezamı aldım. Cem sıra sende. Buyur kardeş.
Üçünü, üçünü dışarı atarsın hocam.
tekrardan atacaksın.
Hayda. Son kalan üçü bana gelecek.
Atamadın. Yavaş at. Sektirmeden at. Gözünü kapat. Heh. Oğlum sen kolsuz musun ya?
<laughs>
Tamam.
Soktu.
Birinci cezam. O orada kalsın.
Hepsi ceza bunun.
Açma açma. Açmak yok. Burada kalsın. Tamam.
Biz bir
Hocam bana son üçü gelecek.
Bunu koyarız.
Niye vuramadım?
Sana son üç gelirse iş atmana da gerek yok. <laughs>
<laughs> bütün cezaları çek. Şuraya at da bari anasını satayım.
Oraya atıyorum kanki. <laughs> Gerçekten atamadım oğlum.
Hayda.
Yumurta kokusu.
Ya sen ne kolsuz adamsın ya.
Babayı.
Tamam, bunu kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Tamam al. Yeter de, yoksa sabaha kadar.
Eee, şu cezayı özellikle yesene kanka.
Sıra sende Oğuz. Oğuz sana yaklaştırayım birine.
Hocam son üçü bana geliyor.
Hocam şunları bir araya toplayın da öyle yapalım.
<laughs> Ama cezaları yapmıyorum diye bir şey yok abi.
Hayır.
Ben size şimdiden söyleyeyim de. Sonra
Hayır.
Cezadan cezaya değişiyor.
mızıkçılık yapmayın. Yok, ben ne yazdıysam onu yapacaksınız. Ben en başta, ben videodan önce size dedim.
Yumurta sıkıntı yok.
Kabul ediyorsanız oynayalım diye. Ben bile yapacağım yani cezaları. İnşallah o...
O yumurta size gelsin de. Ben orada yumurta gördüm tezgahın üzerinde.
Ama ama hiç düşündüğünüz bir şekilde değil ha o yumurta işi.
Sonra şunu dışarı alsın ya.
Yavaş at, çok yavaş at.
Yavaşlatıyorum.
Kafamda kırım ben yine de yemem.
O öyle bir yemem memem yok. Orada ne yazıyorsa onu yapacaksın.
Hayır senin.
Balın karlarını kırıyor.
Kabul ediyor musun?
Ediyor.
Edeyim hadi belki para gider.
Ben olsam yerini kabul ederim.
Ya oğlum ne yapayım, siz atamıyorsunuz ya. Üç tane oldu. O üçü de senin.
Evet.
Şimdi ah.
Cezamı verin. Kim başladıysa o çeksin cezaları. Siz hocam başlayın. Ay.
Tamam, kameraya göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi cezamızı açıyoruz. Bakalım bize ne gelmiş.
Oğlum açma lan.
Üf.
Kafama bak girdi <laughs> bununkinde.
Bu çok güzel. Bu ne?
Açma lan.
Bu da güzel. Sonra hepimiz açacağız zaten, bakacağız birbirimizinkine. En sonunda bunu da göstereyim. <laughs> Arkadaşlar para sizden birinizde. Cem geç.
Ben de sayımı şeyler göremem.
Cem geç göster. Ben kendiminkini açıyorum burada.
Oğuz.
Bak.
Portakal ödül müydü şimdi?
Evet, bir cezanı devret.
Hayır be.
Kara gömür.
Oğlum bu açılmıyor lan.
Ya açılsana, açsana şunu.
Kötülüm kötülüm.
Göster.
Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah.
Vallahi çok işime geldi bu. <laughs> Bir.
Tuvaletini yıkayın.
Onunkini aç, oraya bırak. Herkes benimkini bilecek. Bu ne?
Ne?
Aa, <laughs> bu, bu da çok.
İşte şimdi.
İstediğin kişiye ceza ver.
Ama o tuvalet cezası değil. Bir cezanı devret olsaydı o farklı olurdu.
Tamam. Ben başka bir onu o, o şey hocam zaten az bir şey.
He, başka bir şey yaptırabilirsin. Hı hı.
beş T L.
<laughs> Tamam, beş T L'ni hemen vereceğim sana.
Sen ne
Herkesin elini öp.
Sıkıntı yok, öperim.
<laughs> Tamam.
Biat et bana.
Bakayım.
Bu ne? beş dakika tavuk. <laughs>
Ne? Ne ne?
en, en merak ettiğim şey. beş dakika boyunca tavuk olacak.
Ne hocam?
Dur burada aç. Bu ne?
Açmayacağım.
Oo.
Tebrik ediyorum.
Ben yüz T L'mi alayım. Kimden alırız?
Ben vereceğim sana, dur. Gösteririm nasıl tavuk olacağını.
Şuna bir çok merak ettim.
Kafaya yumurta kır. Püh.
Çok çok korkuyordun yumurtadan, sana geldi.
Şu arkadaş da herhalde
Yemiyorum ben sana.
E, yemeyeceğim, kafana vuracağız.
ona geldi.
Kal.
İshal edici sana geldi.
<laughs> Evet.
İnsan ilacı.
<laughs> İshal ilacı iç. <laughs> Oğlum buna hepsi ceza geldi ya. Bu ne?
Evet hocam, beş hayvan taklidi yaptı.
O ne?
Beş. <laughs> E oğlum vallahi billahi.
Bir orangutan.
Allah aşkına hiçbir adaletsizlik var mı şu an?
Var.
Var mı?
Yok, ben kabul ediyorum cezayı.
Bak şimdi benim bir tane cezam var ha. Canımı sıkarsan o cezayı da sana veririm. Dur. Bardak su getir, ilaç içeceğim.
Benim tavuk ilacı.
Tamamen bitkisel, merak etme.
Hocam benim tavuk cezası
Şunu bilenler bilir arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. Sadece mideyi biraz daha hızlı çalıştırıyor.
metabolizma. La bir şey olmaz, guru guru iç, biz guru guru içtik ya.
Tamam, tamam kuru kuru şeydir bu, gel. Normal şey değil bu. Top gibi.
Yumurtayı istersen beraber de yiyebiliriz.
Bak top gibi tertemiz al.
Topçuk topçuk.
Aç, at ağzına.
Bir tane mi?
Çek onu. Bir tane yeter ona. Onun bünyesi sağlam.
Isıracağım mı?
Yok ısırma, direkt yut.
Yut.
Yuttun mu? <laughs> Tamam.
Aç ağzını.
Tamam geç.
Yutamayım ki.
Aç. La yut yut.
Sen neyse su şey yapsın.
Söyle yutayım.
Önce herkes önce bu Çınar'ın cezalarını verelim ama yumurtayı en son bırakalım buna.
Acayip soğuk ya.
En son yumurta sensin, tamam mı? Benim kara gömül var ya.
Evet.
Ben onu birinize vereceğim.
Hocam.
Değil de değil. Oğlum ben ne kadar ballıyım. Ya bak yemin ederim ki hiçbir şekilde bir hile burada yok.
Ben de ce-
Bir cezanı devret.
Yuttum hocam. Allah çarpsın yuttum.
Kara gömül tamam.
Sen kustun belki de he. Çek yaptın
Portakal. Şimdi kara gömülmeyi de birine vereceğim.
Ha, orospu çocuğu.
Demek ki ben hiç ceza
Yuttum desene.
Hocam
çekmeyeceğim.
Orospu çocuğu yuttum desene bana.
bana vermeyin bence.
Niye?
Bende ceza var. Ceza verdirmem. Verdirmem size de. Yani istiyorsanız verin yani. Sıkıntı yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kim benim canımı sıkarsa ona vereceğim diyor.
Ben.
En sevdiğim hocam.
Elinizi öpeyim.
Nasılsın hocam?
Zaten mecbur öpeceğim. <laughs> Seninki başka neydi cezan?
Götün Yumurta.
Yumurta başka?
Beş hayvan taklidi.
De.
Ha, beş hayvan taklidi yap. Gel buraya. Otur. Herkes bir tane hayvan söyleyecek.
Orangutan.
<laughs> Ne, ne bileyim hangi hayvan olduğunu.
Leylek.
Önce ben söylüyorum. Önce tavuk taklidi yap.
Ne?
Önce tavuk taklidini istiyorum ben. Ben göstereyim mi ya? <laughs> Birazdan tavuğumuz. <laughs> Yap hadi. Tavuk tavuk sesi. Ses çıkmıyor. Ben beğenmedim abi.
Yaptım hocam ben size.
Bir daha. Olsun yap.
Kıt kıt kıt.
Şimdi sen söyle. Bir tane hayvan. Köpek de, kedi de,
Tamam sen
Kedi
maymun da.
karga, karga yapsın.
lan. Miyavla.
Hadi.
Miyav.
Ne?
Böyle kedi mi olsa evden atarım, daha yemek vermem.
<laughs> Nasıl bir kedi ya? Hadi bir daha.
Miyav. Miyav.
Ya yüksek ya. Mart ayındaki kedi taklidi yap.
Düşün kardeşim, Mart ayı gelmiş.
Miyav. Miyav.
Sen söyle hayvanını şimdi.
Çok eşek yaptım hocam.
Eşek yap.
A i A i A i.
<laughs> Ama üç tane yeter. Evde Tavuk ol.
Ben bir tavuk olabilir miyim? Ama ben bilmiyorum tavuğun nasıl olduğunu.
Ama burada olmayacaksın.
Nerede?
Şu yumurtayı al. Bu buna sahip çık bak.
Ben nerede yapacağım tavuğu? Ben nerede yapacağım tavuğu?
Ben sana göstereceğim. Bu koridorda yapacağım.
Ha.
Benim benim portakalım nerede dedim. Şimdi burada durduruyorum. Sen tavuk sahnene geçiyorsun. Kollarını aç. Git oraya yine gel.
Yok hoş.
Gel bili bili bili. Çek onu.
Ben gözükmüyor.
Yumurtam sıcak da gıt gıdak yumurtam sıcak. Çek.
Ya kan atıyor hocam.
Çınar.
Tavuğa kan atmak günah günah gıt gıt gıt.
Gitti.
Bu çocuğa öyle bir ceza vereceğim ki ben.
Hadi.
Bak.
Oğuz'un abi.
Yumurtam sıcak.
Bak. Çınar gece. Benden iyi tavuk olur ha.
Tamam. Yumurtam sıcak de.
Bak. Ne sıcağı? Soğuk.
Yumurtan sıcak mı?
Hayır soğuk.
Tamam. Şimdi senin başka ne cezan kaldı?
El öpme.
Hepimizin elini öp.
Param. Önce para.
Vereceğim o en son. Bir daha beğenmedim ben.
Ne? <laughs> Ne hocam bu?
<laughs> Beğenmedim lan. Oğlum senden büyüğüm.
Eskortuyuz. Hangi elini yalamadın sen?
Öp öp.
<laughs> Abi yok ki.
İyi. Biat et. <laughs> Sende yüz lira var mı?
Sen git.
Bak.
<laughs> Tamam ben sana iki.
Olmaz mı?
Ben sana iki yüz vereyim.
Hocam bin beş lira da verin bari ya.
Tamam. Ödülünü de verdik.
Benim ödül ne oldu?
Ha senin beş liran vardı değil mi?
Beş liranız yoksa verebilirim.
on lira verin hocam, beş lira yoksa.
beş liram var. Bu da, <laughs> bu da senin beş liran.
Çınar nerede lan?
Şimdi sen kime ne ceza vereceksin? Bak bana da verebilirsin ama sen bilirsin.
Elini vicdanına koy.
Çınar.
Kime ceza veriyorsun?
Kime vereceksin cezayı?
Kanki şimdi Tahir Hoca verirsen bana ceza verecek.
<laughs> Cezayı devrede de bilir.
<laughs> Cezayı devlet var bende.
Dostum sana vermek istemiyorum. Mecbur Çınar'a vereceğim oğlum, başka alternatif yok.
Ben zaten yeterince tavuk oldum.
Oğuz'a ver ya. Oğuz hiçbir şey yapmadı.
Ne? Tavuk mu? Ben, ben tavuk oldum.
Ya olsun bir tavuk oldun işte. Ba- başka başka neydi senin?
Ben tavuğum oldum. El öptüm.
Tamam buna ver. Bence ona ver.
Ya hocam vallahi olmaz ya.
Ba- ben bana da verebilirsin. Ne yapacağım?
Beni hiç alakadar etmez.
He? Bana da verebilirsin. Söyle.
Kabloyu takip eder gidelim.
Hocam çıplak ayak karda yürüme.
<laughs> Çıplak ayakla karda yürüme.
Evet hocam.
Tamam lan hadi yapıyorum. Tamam.
Yok hocam yok, vazgeçtim cezadan yok.
Yo yo yap. Yo yo sıkıntı yok. Ben vermeyeceğim sana merak etme.
Ağzına sıçtım ben.
Ben kime vereceğimi biliyorum.
Ben başka ceza versem.
Yo yo sıkıntı yok. Birazcık ayaklarım üşüyecek yapacak.
Sana öyle yumurtayı bir vuracağım ki. Ha burada senin yamukluk var ya. Buraya geçireceğim o yamukluğu.
Şuradan dolaşıp buraya gelsem yetiyor değil mi?
Yeter hocam yeter.
Şunu tut. Başlatıyorum. Oğlum çok soğukmuş lan.
Oğlum lan buz tuttum.
Oğlum.
Asıl tavuk hocam siz alırsınız.
Ah. Yemin ediyorum ayaklarımı hissetmiyorum. Hemen şu çoraplarımı giymem lazım.
Hayırlı olsun. Senin daha ceza... Bunun daha cezası var hocam. Kafada yumurta kırma. Ben bu... Aa, yumurtayı gördüm.
Arkadaşlar şimdi Cem tuvalet temizliğini yapacak. Burası caminin tuvaleti.
Evet.
Ee, şimdi etrafta bayağı bir kirlenmiş.
Hocam.
Hadi güzelce önce su dök, ondan sonra sabun dök, fırçala, temizle.
Hocam. Hocam. Bir şey diyeceğim.
Ne?
Şurada yık yıkamayacak mı orayı?
Yıkayacak tabii ki ya.
Hayır hocam.
Çok pis mi oralar?
Hocam.
<laughs> Adamlar böyle grafiti çizmiş.
Pismiş. Bir şey olmaz. Tamam. Kamerayı koyuyorum buraya. Başla.
Aşağıya dikkat et, aşağıya.
Arkadaşlar şimdi Cem tuvaleti temizleyecekti. Bir baktık ki beceremiyor bu işi. Hep beraber el attık. Tuvaleti temizlettik. Birazdan Cem için çok güzel bir e, şey var. Sürprizim var.
Yok hayır.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Niye hocam?
Ben ceza, cezamı devrediyorum. Var mı bende o hak? Var. Şimdi Çınar'ın son cezasına kafasında yumurta kıracağız. Ona geçtik. Senin cezan kalmamıştı değil mi?
Yok.
Benim de kalmadı.
Ben elimi öptüm, tavuk oldum, yüz liramı da
Senin var mı başka cezan?
Yok hocam.
aldım.
Nasıl yok?
Yok.
Valla.
Vallahi yok.
Tamam, son ceza seni kara gömeceğiz. Şimdi yumurtayı kafasında kırıyoruz arkadaşlar.
Kafa neydi oğlum?
Oğlum bana gelmesin lan, yavaş vur.
Sıçrar hocam üzerimize. Vallahi üzerimize sıçrar.
Ya, şu...
O yüzden kaçtım.
Git ya, yakından çekeyim. <laughs> Vallahi yavaş vurdu.
Tamam dur bekle. Dur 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 kalkma.
Dur bekle. <laughs> Kanla temizleyeceğiz şimdi.
Allah kahretsin.
O kafa karnı da temizlenir.
Tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Çınar yavaş hızlı vurdun mu?
Tamam vallahi zaten pislik kalmadı ki ha. Bütün pislik elimize geldi.
Benim elimde patladı.
Hiçbir şey kalmadı lan kafanda. Vallahi kalmadı.
Tamam. Kar kaldı.
Ha. Kar olabilir o kadar.
<laughs> Kardan da bir şey olmaz.
Eve gidince kafanı yıkarsın. Tamam şimdi arkadaşlar son cezaya şu biraderimizin cezasına geçiyoruz.
Elimde leş gibi yumurta düştü ya. Biraderim.
Cezamı sana devrediyorum kanka, gel. Gel kanka. Sen kara girmiyordun he? Su atlıyorsun kara, tamam mı?
Tamam. Hocam ama sonra bak bir şey yaparsanız olmaz.
Yok yapmayacağız. Kesinlikle. Oğlum ne?
<laughs> Yok hocam ben.
Sen bana güvenmiyor musun?
Hocam yok ben sizin bakışlarınızı anlarım zaten.
He tamam sen bir atla. Bak yüzüstü tamam mı? Şuraya.
Nereden nereye yaptın oğlum sen? Belini mi kıracaksın?
Oğlum sen ne yaptın? <laughs> sen, sen suya mı atlıyorsun oğlum?
Atlayacağım hocam.
Kar bu. Biraz daha gel. Şuraya yüzüstü.
Canın yanar.
Şuraya atlama. Şuraya at.
Tut Çınar.
He.
He.
Atlıyor.
Yüzüstü he. Atla.
Canını yakma. Fazla sert atlama. Düşüyormuş gibi yap bari.
O ne oğlum öyle? <laughs>
Yok aynı şey yapacağım.
Sen onu boş ver ya. O bana atmaya çalışacak. <laughs> Hadi atla.
Tamam tamam.
<laughs> Kara gömülmüyor neyse.
Tamam hocam tamam yeter be.
Bu muydu ya?
Çıkar.
Sen nasıl atladın öyle?
<laughs>
Sertmiş hocam kar ya.
Kanka kar saat değil, sen direkt ve cebine indin.
Dur senin üstünü bir silkeleyelim. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse, böyle videoların devamını istiyorsanız <laughs> arkadaşlar bunlar için de şey atın, like atın.
Dislike dislike.
Eğer yüz like gelirse bu serinin ikincisini de çekeriz ama bu defa daha zor.
Temizliyoruz ya. Arkadaşlar tuvaleti kendimi yıkadım. <laughs> Cemi yıkattı.
Yani tuvaleti biz temizledik. Senin başkasına vereceğin cezayı kabul etmediler. Ben kendim kabul ettim. Sırf ben kendim ceza yapayım diye.
Hocam kabul etmeyeceklerdi o zaman. <laughs>
Sıkıntı yok. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Az şunu tutsana.
Böyle videoların devamını istiyorsanız.
İçime Benim attığım gelmiş olabilir kanka.
Oğlum siz niye bir bırakmıyorsunuz bitireyim videoyu?
Ha.
Ne yapsak yine sizi kara mı gömsek?
Güzelim tertemiz benim ya valla.
Sırt üstü atacağım sen, tamam mı?
Hayır hayır vallahi hocam.
Hocam bak.
Hocam hayır ya.
Hayır.
Tamam, video bitti arkadaşlar.
Bitmedi bitmedi, kapat.
Hayır, video bitti. Bitti bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kapat. Kapat.
Hocam.